Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, geçen haftaki videoda bahsettiğim gibi bugün kaleci videosu çekecektik. Yani arkadaşımız müsait olmadığı için bugün ben kaleciler hakkında size olması gereken bazı özellikleri size aktaracağım. Yani bu takımda en önemli mevkilerden bir tanesi. Yani şimdi şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi orta saha büyük ihtimalle bir sonraki hafta orta sahayı ben orta saha hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi kaleciler dediğim gibi çok önemli bir yer. Çünkü en son nokta olan bir yer. Yani ondan sonrası gol oluyor zaten. Örneğin orta saha forvet hata yaptığı zaman arkadaki en son geliyor, kalecide duruyor. Bu yüzden kalecinin rolü çok yüksek. Bir takım kalecisinin iyi olması artı bir puandır. Bunun hakkında bugün size bilgiler vereceğim. Şimdi bir takımda kalecinin özelliklerinin iyi olması için, yani bir takımın iyi olması için kalecinin bazı püf noktalar ve bazı özelliklerinin çok iyi olması lazım. Örneğin takım pas yapmak istiyor. Yani takımın oyunu arkadan kurması için kalecinin bir kere kalecinin ayağının iyi olması lazım. Çünkü her topa vurduğun zaman duvar gibi gider gelir. Yani vurduğun her top takımın bir 30-40 metre bir öne gidecek, bir geri gelecek. <clears throat> Yani bu ne demek oluyor? Birincisi takımını yoracaksın. Ama ayağa çıktığın zaman hem takımın rahatlanacak, hem iyi top oynayacaksın, hem iyi oyun kuracaksın. Geriden ne kadar iyi oyun kurduğun zaman takımının özellikleri, takımının yetenekli oyuncuları topla buluştuğu zaman daha etkili hale gelir. Yani dediğim gibi bir takımın kalecisinin iyi olması yani takımı her yönden etkiler. Bir kere pas yüzdesi, ondan sonra yani geriden oyun kurma, takımını rahatlatma, bunlar çok önemli şeyler. Yani bu dediğim gibi kalecinin ayaklarının çok iyi olması lazım. Sağında, solunda, yani sağına verecek, soluna verecek. Bunlar çok önemli bir özellik. Yani günümüzde şimdi Barcelona'da Ter Stegen oynar, City'de Ederson. Yani bu kalecilerin ayakları yani üst düzey. Neuer mesela Bayern Münih'te. Bunlar gerçekten efsane kaleciler. Çünkü yani derler ya, koy orta sahaya oynar gibisinden ayakları var. Ayakları çok düzgün ve temizdir bunların.
Şimdi ayaklardan bahsettik. Şimdi de kaleci ellerinde iyi olması lazım. Çünkü onlar saha içinde tek elle dokunabilen kendisi sahasında. Şimdi yan top dediğimiz olay, yan top bir kalecide olmaz olmazlardan bir tanesi. Yan top çok önemli bir özellik. Yani çok az görülen yani çok az kalecide görülür bu yan top. Yan topları iyi olan bu açıdan diyorum. Yani yan top iyi olduğu zaman, çünkü oyunda korner, duran top çok çok olan bir yani çok alınan bir pozisyon. Çünkü her an korner oluyor, her yerden duran top oluyor. Örneğin kaleci şişiriyor, o kaleye geliyor. Yani bunlar hep havadan gelen toplar çok yüksek olduğu için bir kalecinin yan toplarının iyi olması lazım. Her ne kadar stoperleri iyi olursa da yani kalecinin yan topları yani iyi olması daha daha iyi olur. Çünkü elle istediği altı pas içinde istediği yere gidip o topu alabilir. Yani bu da biraz özgüvene de girer. Çünkü özgüveni düşük olan kaleciler genellikle yan topa çıkmaktan korkar. Ya hata yaparım gibisinden. Bu da dediğim gibi bu özellik çok önemli. Yani bunu geliştirirseniz, yani bunu altyapıda iyi görürseniz, daha çalışarak, yani çok çalışarak bunu ön plana çıkarabilirsiniz. Yani bu özelliği de kesinlikle unutmayın. Eğer kalecilik yapmak istiyorsanız, kaleci olmak istiyorsanız, yani bu noktaya kesinlikle dokunmanızı istiyorum. Yani yan toplarınızın çok iyi olması lazım. Bir diğer özellik şöyle, oyun kurması. Yani hem oyun kurması hem oyun içinde nasıl yani şöyle söyleyeyim, nasıl bir top nereden geliyor, top sağdan gelen topu sağa mı vereceğim, sola mı vereceğim? Yani buna çok dikkat etmesi lazım. Yani bu konuda çok dikkatli olması lazım. Yani oyunu iyi okuyacak, yani oyunu ciddi anlamda kuracak. Zaten oyunu iyi okuduğu zaman kurması da basit olur. Yani bir kalecinin özelliklerinden bir tanesi de budur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sorularınız olduğu zaman videonun altında paylaşabilirsiniz. Kaleci hakkında 3 tane özellik verdim. Yani olması gereken 3 tane özellik püf noktası burada çok önemli. Bu 3 noktayı eğer kendi açınızdan değerlendirirseniz gerçekten çok iyi bir yol kat edersiniz. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.